Arkadaşlar bugün sizlerle dün attığım bildirim videosunda ya bugün ve ama bu hafta garanti olacak Surge'ü yirmi rütbe yaptığımın videosunu atacağım. Atacağımı söylemiştim. Şimdi bugün e, o videoyu çekiyorum. Çok güzel bir kapak fotoğrafı yaptım. Her neyse şimdilik durumu boş verin siz bunu. E, şimdi Surge'ü solo daha kasmayacağım çünkü soloda ya mal, e, kötü oynayan kişiler geliyor. O yüzden Ee, ben tek başıma oynayacağım tek hesaplaşmada. Tek hesaplaşmada yirmi kupa aldıktan sonra Surge'ü yirmi rütbe yapacağız. En kötü biraz uzun sürerse video durdurup yaptıktan sonra yapmaya bir kupa falan kalınca o zaman göster. Neyse bu maça başlayalım. Başladık. Umarım güzel geçer. Güzel geçer dedik de çok kötü bir yerden başladık ama yapacak bir şey yok. Zaten bu kupalar kolay diyecektim. Çok sen öldün. Sen, sen öleceksin ya. Öleceğim değil, e, pardon abi. Ben bir şey demedim, pardon pardon. Tamam, en azından son <clears throat> son kez vurmaya başardım. Öldürür. Vuramadım. Gördüğünüz o yüzden tek atabilir. O yüzden dikkatlice gitmem lazım. Tamam. Şu an ölürsek artı beş alıyoruz sanırım. Aynen artı beş. Öyle bir şey var. Öldü. Ya önce gittikten sonra gaza geldim. Yani ölmek üzere olmak da ayrı bir şey. Şu an ölürsek her şekilde artı kupa alıyoruz ve artı altıdayız şu an. Ben beni bir rahat bıraksa güzel olacak. Çünkü şu an sinirim bozuldu. Yeneceğimizi pek düşünmüyorum ama ikinci veya üçüncü olacağız gibi geliyor. Aynen. Düşüncem gibi oldu. İlk maçımızdan artı sekiz kupayı aldık. Ve beş yüze çok az kaldı. on bir kupa falan kaldı. Aynen on bir kupa kaldı. dört yüz doksan olsaydı kolay.
Bu arada bu sezonda kupa kasmaya çalışacağım. on sekiz bin sekiz yüze düştüm. Bayağı koydu bana bu sezon. Normalde de koyuyordu ama bu sezon bir ayrı oldu. Ayrı girdi. on dokuz bin beş yüz gösteririm bu maç bittikten sonra size. Hangi, nasıl, hangi kupaya düştüğümü. Ben o Jack'i alırdım zaten. Aldık da. Umarım mal gibi ölmem. Mal gibi ölmem. Mal gibi ölmem. İyi ki de mal gibi ölmedim. Mal gibi ölseydim utanırdım. Ben bir yükselteyim kendimi. Daha hızlanayım. Şurada Crow var. Bir tane şuralarda Primo çıksa ondan çok güzel şey kasarım. Bir kasarım bir kasarım. Süper gücümü kasıp seviyemi yükseltirim. Aslında var ya, takım arkadaşlarımla oynayacak, o alacak biri aksesuarı. Öyle çok güzel olur. Burada biri var az çok. Tahminim gibi öleyim. Bu sefer üçüncü olduk sanırım. dört altı. Çok az kaldı, bu maçtan sonra bitiyor. Bakın karşı kupa altı yüz dörtten on sekiz bin sekiz yüze düştüm. Siz düşünün yani. Baya kötü oldu. Şu an bu klana girdim. Ben şu an eski kupamda olsaydım bu klanın altmış birincisi falan olurdum. altmış yani kupa kasıp yapardım. Her neyse bu son maçımız. Bu maçı da yapıp videoyu sonlandıracağım. yirmi rütbe. Ve yakında canlı yayınları da başlayacağım. Zamanında tatilde olduğum için canlı yayın açamadım. O yüzden de sıkıntı oldu. O Gale beni keser mi? Keser. Pusarak bekleyeceğim. Zaten pussak kırk dörde falan kalırız. Bu maçta biraz pusacağım. Hemen pustuktan sonra geri geleceğim. Arkadaşlar sanırım artı beş alıyoruz. Ve yirmi rütbe yaptık sanırım. Ama ben yine de garanti olsun diye tekrardan pusacağım. Artı altı alayım. Tam tersi şuna da gireyim diyecektim. Giremedim. Öl. Tamam. Biz artık garanti. Ben lütfen direkt gireyim.
Ve, ve üç yüz güç puanı, yıldız puanımızı da aldık. Bu arada arkadaşlar ben artık şeyi biriktirmeye çalışıyorum. Yıldız puanını. Ee, almaya çalışıyorum. Onu alırsam da videosunu çekeceğim. Bu yüzden bildirimini açmayı unutmayın. Yakında canlı yayınlara da gireceğim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu video sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.